Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber Bedwars iki kişilik oynuyoruz. Ali sen videoya hoş geldin.
Hoş bulduk. Adam geliyor! Adam geliyor!
Nerede adam geliyor? Ne oldu lan?
Adam geliyor! Ha, Diamond'da. Diamond'da geliyormuş.
Ya iki dakika şurada A F K durdun, hemen adam geliyor diyorsun ya.
<gasps> Nasıl bir...
Tamam tamam. Arkadaşlar bugün bir tane challenge'ımız var. Sen mi, sen mi söylersin ben mi söyleyeyim?
Ee, ben, ben söyleyeyim.
Tamam söyle.
Ben abimin ama...
Dur dur baştan söyle, dur sesin gitti. O sesin bayağı bir gitti, dur baştan söyle.
Tamam.
Söyle.
Abim benim dediklerimi yapacak.
Evet arkadaşlar, Ali Selim beni yönlendirecek.
Bana sal.
Ne yap? Ney?
Bana sal.
Tamam.
Aferin.
Tamam, <laughs> sana salacağım, tamam.
Eyvallah.
Bak gördün mü?
Da da da.
Ölsem bile beti, beni sana saldır, saldım, görüyorsun bak.
Evet. Bir kalbi kalmıştı. Öbür arkadaşı kurtardı onu.
Onun ikisinin az mı canı var şu anda? Ben de alıyorum o zaman.
Dal. Bir tanesini bitirdi en son.
Bir tane, bir tanesi ortaya doğru kaçıyor, ona yetişmem lazım.
Geri git. Ay, abi geri git.
Hadi be. Orada iki saniye durdum.
Öbür
Orada iki saniye durdum. Durmasaydım atacaktım da. Ya düş kardeşim artık. Ya ben de sana neyle vurayım kardeş? Neyle vurayım ya? O düşmüyor ya.
Sakin.
Orada bayağı vurdum.
Sakin.
Ne oldu, sen de öldün.
Bir kişi öldürdüm ama.
Tamam. Tamam, adam yan taraf tek kişi kaldı.
Tamam.
Tamam. Onu da attık ve malzemeleri de aldık Ali Selim. İki elmas var.
Tamam. Bizim yanımız var. Orada Turuncu'ya git.
Bizim yanımızdan turuncuya mı gideyim? Tamam.
Evet.
Şuraya yani, tamam.
Onu o o o bedi de bana sal.
Tamam, o bedeli de sana soruyorum. Arkadaşlar şöyle yetmişe falan alacağım fovumu. Ha şöyle altmış yetmiş işte. Bak gördüğünüz gibi burada daha fazla ayrıntı görebiliyorum.
Şu
Efendim Ali Selim.
Kıraçan senin ya.
Gidene kadar kırılmaz, kırılmaz, hayır. Hayır ben yetişeceğim bak şimdi nasıl hızlı, hızlı yapıyorum bak, iyi izle. Hu hu uçuyorum.
Anne. Bana atla.
Lan fovum yetmişte kaldı. Dur.
Lan.
Kır artık, tamam. Hayır hayır, bana sal, bana sal be.
Neden öyle vuruyor?
Bilmiyorum, kılıcını düşürmüştür belki. <laughs> Kılıcını kılıcını evde unutmuştur Ali Selim adam.
Challenge yapıyor herhalde. Kılıç. Ne ara
Şimdi pembe kaldı. Geliyorlar geliyorlar, yan taraf geliyor. Bas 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 bas.
bas.
Ama var ortada da yolumuz var. Ortadan gelirlerse biz kırılırız. Devam et devam et devam et devam et. Atla atla atla. Niye arkana, arkana ikide bir blok koyuyorsun? Heh bir de heh heh. Gördünüz gördünüz, öyle düşersin yere işte.
Benim setim var.
Adam burada.
Hadi be.
Hayır.
Ben direkt öldüm. Ben fazla dayanamadım ki zaten aşağı düşününce canım bayağı gitti.
Öldürdüm onu.
Tamam sen oradan devam. Neyse ben söylemiyorum bir şey. Challenge'a uygun olsun. Sen söyle, yönlendir beni Ali Selim işte. Git obsidian yaptı, diamond aldı, golem aldı, bilmem neyi, her şeyi söyle.
Tamam.
Ne almamı istiyorsan, ne yapmamı istiyorsan onu söyle.
Tamam. Abi tekrar gel.
Tekrardan geleyim yardıma. Tamam hemen geleceğim. Hemen geliyorum, ortada biraz zümrüt. Oo, on altı zümrüt Ali Selim. Tek adamdan tek vuruşta on altı zümrüt. Bak düşün.
Eyvah.
Hemen yardıma geliyorum. Hemen yardıma geliyorum.
Gelsene oğlum ya.
Öldün mü?
Ölmedim, ölmedim. T N T'm yok ya.
Dayan dayan. Hemen kılıç açtım. Dayan. <laughs> Hemen geleceğim. Hemen geleceğim. Neredesin?
T N T pembelerin beysin üstündeyim.
Hemen Ender Pearl alıp geliyorum. Base'e şey attım Ali Selim. Sen söyle. Zümrüt attım altı tane. Onu ölünce alırsın, tamam mı? Başka birisi gelip o da alabilir. Set olursun. Ender Pearl'üm var. Hemen geliyorum. Ortaya geçiyorum. Hemen geliyorum. Tamam mı? Dayan. Sadece dayan. Tut adamları azıcık. Hemen geldim. Hemen dayan bak. Kaç yukarı falan çık. Yukarı falan çık.
Tamam. Düşmedim.
Be- Base'in tepesine, evet. Base'in tepesine falan çık. Hemen dur, hemen geldim. Bak, gördün mü beni ortada?
Evet.
Hayır. Oh, tamam.
Abi beraber kalmışız.
Aynen berabere kalmışız. Bunları da burada artık kırdıktan sonra rahatız. O, sal.
Abi o şey.
Onu sal, onu sal, onu sal. Onu sal. Sal, sal.
T N T varsa T N T koy ben kırayım.
Tamam hemen koydum tane T N T. Kır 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 kır.
Açamadım.
Açamadı mı? Ölme, ölme. Ölme, geldim. Attım T N T arkana. Kırdım mı? Çok güzel. Bu kaç, kaçabilir, bu kaçabilir.
Geç kaldım.
Dur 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 dur. Hoppa. Şöyle geçelim önüne. Hadi be, hadi be. <laughs> Alttan zıplamaya çalışıyorum, öldürmeye çalışıyorum adamı.
Nerede?
Yukarıda, yukarıda tam üstünde.
Ha.
Atla abicim, atla.
Kol mu?
Ha, işte bu kadar be. Aa, öbürü nerede?
Bye bye.
Öbürü nerede?
Bye bye. Abi.
Öbürü nerede? Öbürü? Onu diyorum zaten ya.
En son şuradaydı. En son şuradaydı.
Nerede? Ama adam sak...
Abi şurada şurada.
Attım. <laughs> Attım adamı. Çalma sakın ha. Onu bari çalma. Neyse.
Abi bu ikinci part.
İkinci partta girelim, tamam. Evet arkadaşlar, ikinci parttan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Ne yapayım Ali Selim Bey? Söyleyin bana.
Yana git.
Yanına mı gideyim?
Ve beni bana sal.
Tamam. Bu senin için çok yaradı.
Abi.
Bu video fikri senin için çok yaradı Ali Selim. Bütün betleri kırıyorsun.
Ha, ben puan kasıyorum.
<laughs> Atsana bana malzeme azıcık.
Hayır.
Tamam atma.
Abim. <laughs>
Tamam verme bana bir şey. Tamam küsüm sana, ben gidiyorum.
Küs. Ne yapıyorsan yap.
Oho.
<laughs> Ağır laf.
Ağır laf aynen.
Ağır.
Neyse ben gidiyorum Ali Selim.
Yukarı yukarı dik yukarı.
Dik yukarı değil. Al sen de. Kendin bildiğin gibi yap yolu. Bana ne yol yaptırıyorsun sen ya?
İyi.
<laughs> İyi diyor bir de bak. Çık çık daha dik atla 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 atla. Lan nereye atlıyorsun? Ha tamam.
Ya, ne yaptı ya?
Olsun olsun hiç sorun değil. Bak şimdi kazanıyoruz tamam mı? Yani bu rakipleri eleyeceğiz bak. Sakin ol sen. Alıyoruz tamam mı?
Ha, alıyoruz alıyoruz.
Hayır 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 hayır.
Alamıyorum.
Hayır abi ben öldüm resmen Ali Selim. Şunu bari atayım.
Aldık mı bak?
Attım. Bir gitti.
Al, abi altı elma var.
Boş ver boş ver altına boş ver. Sen gel yeter. Tamam be yolun açık. Yolun açık. Dümdüz gidebilirsin Ali Selim. Yolun açık.
Tamam, teşekkür.
İstersen benzin tepesinde beni bekle. Yolları falan kapat beni bekle hemen geliyorum. Ya da ben
Oo, sakin ol.
hemen hemen geldim hemen geldim hemen geldim. Gördün mü beni?
Bak beni görmedi, beni görmedi.
Tamam sal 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 adamı sal. Niye adamı bulaştın? Tamam neyse öldürdün iyi. <laughs> Tamam.
Evet.
Sen T N T at. Bekle. Önden ben atlayayım. Tamam kır. Çok güzel. Çok güzel takım oyunu. Çok güzel takım oyunu. Öbürü öbürü öbürü. Lan helal be. Helal be. Neredeyse ben düşüyordum. Beni kurtardın Ali Selim. Helal olsun sana. Ne yapıyoruz?
Ee, blok ver.
Blok mu vereyim? Al buyurun Ali Selim Bey. Ali
Arkayı sana verdim bunları. Tamam mı? İyi kullan.
Ali Selim Reis.
Yes, yes. Lan abi.
Hadi hadi devam. Efendim.
Köyün aldım geri verdi.
Köy, evet köylün içine atınca malzeme geri veriyor aynen.
Benimle gel.
Tamam.
Benimle gel.
Bas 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 sen geliyorum evet arkandayım. Hadi. Bence bundan sonra mavilere doğru gidelim çünkü maviler de bizim ya, ya bana niye engel koyuyorsun burada Ali Selim? Hem bana gel diyorsun hem bana engel koyuyorsun. Kırayım altını senin ha? Ha kırayım mı? Ha? Kaçma kaçma. Bak bak dik çıkıyor. Benim de bloğum var. Benim de bloğum var. Hayır. Lan baga girdi baga girdim. Ha ben kırıyorum ben kıracağım ben kıracağım.
Abi bana sor ya.
Tamam hadi saldım saldım. Tamam senin dediklerini yapıyoruz bu videoda. Yatağı da saldım sana. Şanslısın Ali Selim var ya.
İki oldu benim için.
Hop lan nasıl kaçırdım? Ali Selim adam çatıda adam çatıda.
Tam.
Lan ilk baştaki vuruşu nasıl kaçırdım ben orada ya? Ali Selim sıfır canı kaldı. <laughs> Abi ilk baştaki vuruşu orada kaçırdım ya.
Kaçalım.
Ay, İkisinin de bir canı kaldı Ali Selim. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee, neyse.
Ee,
Abi blok verme abi.
mavilere mi gideceksin? Al attım blok.
Abi zaten gelin diyor. Diyor gel.
Ne diyor?
Gelin nooblar diyor. Gel hadi.
Bize, bize demiyor ya, kırmızılara diyor. Kırmızı yatağını kır, kırmızı yatağını kırmışlar, ondan sonra adamlar öyle diyorlar.
Ya düştüm. Hı.
Yani yatak kırılınca direkt kaybetmiş olmuyorsunuz arkadaşlar. Onu tekrardan size söyleyeyim. Yatak kırı, kırıldıktan sonra eğer taktik falan vesaire yaparsanız maçı kazanma ihtimaliniz bayağı yüksek.
Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Ali Selim ne yapayım ne yapayım, bloğum yok, bitiyor, bloğum bitiyor.
Evet söyledin. Evet. Bana sal bari.
Tamam. Son bloğum. Bas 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 bas. Atla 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 atla.
Thank you.
Vay Ali Selim böyle bütün betleri çaldım be. Ama o kili çaldırmam sana Ali Selim. Ay, o kill benim, hayır. Ya hiçbir şey yapamamışım. İki kişi öldürmüşüm.
Hah, kırıldık.
Tamam, kırıldık ve oyun bitmiş değil. Kaç. Kaçıyoruz Ali Selim, kaç. Takip, kaç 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 kaç.
Bak, üç met kırma var ha.
Yukarı gel, yukarı gel gel gel. Tamam. Şimdi kazanabiliriz.
Şurayı kapa.
Beklememiz lazım.
Ne kadar şanslısınız. Bir canınız kaldı lan.
Ha, bu muydu az önce biz onları kırdıklarımız? E, Allah! Gidiyorum ben. <laughs> Ölmedim ölmedim. Dur dur dur. Bir yere kaçayım. Öldüreceğiz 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 öldüreceğiz. Canım az benim. Altı ilim altı ilim altı ilim hemen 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 geldi. Bana lan abi bu adamda bir şey var ya. Bir ileri gidiyor bir geri gidiyor. Bir ileri gidiyor bir geri gidiyor. Vuruyorsun adama tekrardan sana geliyor. Bu merak gibi adam ya.
<laughs> Aldık ama.
Adamı al görünmez birisi. Ali Selim. Kaç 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 Canasa kaç. Canasa kaç Canasa kaç. Sana odaklanacak Canasa kaç. Nereye gitti lan? Ha, öldürmüşsün tamam.
Öldü. Virüslendik, adamı öldürdük.
Gel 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 gel. Bak buradan çevireceğiz gel.
<gasps>
<laughs> Ya. Ali Selim var ya. Bundan sonra komuta bende, tamam mı?
Tamam.
Madem sen elendin.
Abi oradan da kırmızı geliyor.
Oradan da kırmızı mı geliyor? Gelsin.
İki kişi ama.
Tamam gelsinler. Bak gördün mü? Atlat, atlat.
Of, of.
Atlattım onu. Atlattım onu. T N T koydum hemen arkama. Ali Selim şimdi senin bana bilgi vermen lazım, tamam mı?
Tamam.
Elimden geldiği kadar senin dediklerini yapmaya çalıştım. Bazı şeyler olmuyor işte. Yapacak bir şey yok.
Abi üç tane yatak kırmam var senin.
Efendim?
Sıfır. Benim üç tane yatak kırmam var. Seninki sıfır herhalde.
Ben eksi sıfır ya. iki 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 öldürme iki son kan.
Ha. Bak benim dört öldürme. Son kan üç. Yatak kırma üç.
Abi kırmızıların ölmemesi lazım. Kırmızıların ölmemesi lazım.
Kırmızı da abi, abi ortada iki tane sümüt var.
Kırmızılar benim için. Efendim?
İki tane daha mı var? Evet, iki, dört, altı, sekiz tane sümüt var ortada.
Tamam işte ortaya gideceğim. Öncelikle şurada kılıçlarımı açacağım.
Neredesin? Buradasın.
Adam ortada ama değil mi Ali Selim?
Evet, aldı.
Adamın ortada olduğunu niye bana söylemiyorsun? Oradaki zümrütlere bana söylüyorsun. He?
Diamond set ofiste yapacak muhtemelen.
Abi, obsidyen yapmazlar bence bunlar ya. Kırmızı fa-
E, ofiste mi? Bakayım ben.
Kırmızı falan geliyor mu? Sonra bana söyle Ali Selim. Obsidyen oldukları önemli değil. Ben şimdi onları dene- deneyeceğim kırmayı.
Ee, şu an adam görmesi olmuş diye oraya geliyorlar.
Abi şu anda bu elemanın buradan gitmesi lazım ve kırmızıların ölmemesi lazım. Kırmızıların ölmemesi benim için bir... Of.
Abi orası olmasa var ya.
Aynen ya, o gelsin, o gelsin, bombalayacağım ya da öldürmeye çalışacağım hemen altın elmamı da. İyiyim. Setler açık değil değil mi onların? Setleri parlamıyor, setleri parlamıyor.
Aa.
Tamam. Çok güzel abi, setlerini açmamışlar.
Gayet.
Benim ortaya geçmem lazım, zorlayabilirim ama oklayacak abi. Yayı ne? Yayı düz ok. Yay. Tek vuruşta düşüremez.
Virüslendik.
Şöyle gidelim biraz.
Sen düşme.
Arkamdan da gelecek bak. Kendine, bana göre kendini ayarlıyor da ben benim şimdi buradan çıkartmayacak. Öbürü de gelecek. Bana falan vuracak. Abi
Ben orada düşmeseydim ya.
Abi benim ortaya geçmem lazım. Bu elemanı öldürmem lazım. Her anda düşebilirim. Zorluyorum ama bu elemanı öldürmemiz lazım yani.
Abi varsa altına bomba at. Orada blok var zaten.
Altıma bomba atarım da fall damage ne olacak?
Ha. Su koy.
Fall damage bana bayağı bir vuracak.
Su koy o zaman.
Arkamdan geliyor ya bir tanesi de. Abi şu bombanın tutması lazım. Bu abi bir tanesi güç almış, bir tanesi normal almış. Hayır, kırmızılar var. Kırmızılar artı bir de iki kişiler yani ya. Abi.
Öldü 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 öldü.
Öldü mü? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. E zümrütler atmış ya. Elinde mi bekletiyordun oğlum zümrütleri atmak için? Abi buraya geçmem çok güzel oldu.
Bari de koysaydın.
Buraya geçmem çok güzel oldu. Yalnız bir şeyim yok.
Yay lazım.
Altına bomba atıp geçebilir. Öbürünün nerede yolu var? Ben
Be ölüyordum.
benim bu maçı vermemem lazım ya. Bu maçı vermek istemiyorum. Kırmızılar da bir harekete geçse çok güzel olacak ya.
Ben kendim ben kendi kendime öldüm ya.
Abi ben bu adamı keserim. Tamam, bu adamı ben bir ve birde keserim. Setlerim falan benim açık.
Abi ortaya gidebilirsin aslında.
Ortaya gidebilirsin aslında mı?
Aman adamların ortaya gidebilirsin. Adamların base var, buradan ortaya geçebilirsin adamların.
Şimdi bir taktik yapacağım da şu elemanı öldürmem lazım. Önümdeki engel bu şu anda. Şunu of.
Hadi abi aldım aldım.
Şunu öldürmem lazım. Önümdeki engel bu. Abi adam yay çekmeden yay atıyor. Bu nedir ya?
Abi arkadaki gel. Öldüm.
Ölmedim, ölmedim. Daha ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır, hayır. Bu ölmeyeceğim, hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. İkisinde mi yayı var ya? Bu ne abi?
Evet.
Aa bu nedir? Lütfen, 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 lütfen. Yarım kalp. <laughs> Yarım kalp. Yarım kalp.
Oh.
Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim.
Oh. Abi ne ondan ya be.
Ölmeyeceğim.
Abi ya.
Gelsinler, gelsinler. Anca arkam Allah, Allah, Allah. Bittik ben, bittik biz, bittik biz.
Ah.
Al.
Gelsinler gelsinler, anca arkamızdan gelirler. Oo, hadi hadi hadi. Ben olsam bu oyunu terk ederdim Turkuaz. Yayınız olabilir.
Ama bomba varsa ikisinde düşebilirsin ha.
Bombaya gerek yok kardeş.
Düştü.
<laughs> Hadi. Hayır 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 hayır. Bu buradan vermek istemiyorum. Buradan vermek. Uf.
Oh!
Abi bu nedir ya arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın.
İki yüz
Abi ne güzel yerden maç çeviriyoruz be. Hadi be.
Evet, aynı böyle bitmiştin sen.
Ender Pearl olmasaydı bitmiştik ama.
Şurada.
Efendim?
Kırmızıdan şöyle gel. Bomba atabilirsin.
Bomba atabilirim de.
Gel bak.
Abi tutar mı? Hadi. Abi bu nedir be? Ya arkadaşlar.
Tamam.
Şu bombaların şu bombaların düzeltilmesini istiyorum arkadaşlar.
İşte bu. Craft'taki gibi.
Ya oradakiler güzel gidiyor. Hypixel'dekiler güzel gidiyor ama bu son oyuncudakilerin son oyuncuda giden bombalar biraz yani yamuk gidiyor. Onlar düzel düzelirse çok güzel olur arkadaşlar.
Abi.
Siz de siz de öyle düşünüyorsunuz arkadaşlar.
Sonra kurt.
Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Unutmayın. Söyle Ali Selim.
Ee, ne oradan nasıl yaptın ha? Adamlar böyle şey dövecektin neredeyse yayla.
Aynen ya, yarım kalple bir canla kurtulduk arkadaşlar ya. Gördünüz bak.
Ortaya gittiler. Yok yok, Diamond. Diamond aldılar.
Ortaya gidemediler değil mi daha?
Ha, ay.
Abi şurada düşmeyeyim de var ya, şurada düşmeyeyim de. Şurada şöyle düşmeyeyim abi. Geç, geçiyorlar mı ortaya?
Evet ge
Hemen gitmem lazım, hemen gitmem lazım, hemen gitmem lazım. Geçirmemem lazım bunları ortaya.
geçtiler. Geliyor.
Hadi.
Aa!
Abi bu şans var ya, yani bu adamdaki şans kimsede yok abi. Bu adamdaki şans kimsede yok ya. Onlar şimdi bana iki kişi rushlayacaklar.
Hep şans diyorum sana.
Görünüyor muyum ben? Görünüyorum ya. Böyle ya. Adamlar yani ballı artı ballılar ya. Ya kardeş sen su falan koyuyorsun. Şimdi gaza gelip böyle risk atıp dalacağım ama ölebilirim.
Da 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 da.
Ondan da çekiniyorum ve buradan da bu maçı vermek istemiyorum arkadaşlar. Az önce gördünüz yani, oradan o maç çevirdik. Burada da bunları kaybetmek istemiyorum. Bekleyelim bakalım. Sizinle dalga geçenleri biz öldürdük be.
A F K.
Öyle değil mi Ali Selim? Bunlarla dalga geçenleri biz öldürdük.
Evet. Galiba dalga geçiyordu. Hayır. Evet, evet, evet.
Her zaman yardımcı bir kankim vardır arkamda. Yardımcı bir kankim vardır, o su artık işe yaramaz. Haydi bay bay, görüşürüz başka oyunda. İşte bu be.
Abi o aynı paronu Olsaydı turda kaz kazanır.
Abi son zamanların en iyi oyunu oyunuydu ya. Değil mi Ali Selim?
Evet ya. Hadi üçüncü part.
Ha, üçüncü part yok, beşinci part yok, yedinci part. Hadi gel lobiye. Hemen hemen yapıyorum.
Parti çek.
Yazamadım bir türlü. Hemen tamam.
Yaz artık yaz.
Abi nerelerden maç çevirdik be. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Gördünüz.
Evet. Bir de ikinci partta. Arabalı olup diye.
Yani bu, bu videonun şerefine güzel bir like bekliyorum arkadaşlar sizlerden.
Ben de iki yüz falan.
Evet, Ali Selim de like bekliyormuş. Hadi gel. Şurada yavaştan videomuzu bitirelim.
Sen sürprizi var. Yeah.
Ya <laughs> ya. Tamam geç yanıma, tamam hadi geç. Geç geç geç.
Koyunum, koyunumu şey yapayım.
Koyunu kaldır. Tamam hadi gel yanıma.
Evet.
Evet. Ne oldu? Evet arkadaşlar, bana destek olmak için kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.